Stres, hayatımızın kaçınılmaz bir parçası. Ama belki de hiç düşündünüz mü, stresin sadece ruh halimizi değil, aynı zamanda genlerimizi de etkileyebileceğini. İşte burada epigenetik devreye giriyor. Epigenetik, genlerimizin nasıl ifade edildiğini etkileyen bir bilim dalı. Yani, genetik yapımız sabitken, çevresel faktörler, özellikle stres, genlerimizin işleyişini değiştirebiliyor. Araştırmalar gösteriyor ki, stres altındaki bireylerin genlerinde bazı değişiklikler meydana geliyor. Örneğin, stres hormonları, belirli genlerin aktivitesini artırabilir veya azaltabilir. Bağışıklık sistemimizden, ruh halimize kadar birçok alanda etkili olabilir. Yani, stres sadece anlık bir rahatsızlık değil, uzun vadede sağlığımızı da etkileyen bir faktör. Birçok bilim insanı, stresin genetik değişikliklere neden olabileceğini kanıtladı. Örneğin, uzun süreli stres, depresyon ve anksiyete gibi ruhsal bozukluklarla ilişkilendiriliyor. Bu durum, genlerimizin nasıl çalıştığını etkileyerek, bireylerin bu tür rahatsızlıklara daha yatkın hale gelmesine neden olabiliyor. Ancak burada iyi bir haber var, epigenetik, bu durumu değiştirme potansiyeline sahip. Stres yönetimi yöntemleri, genlerimizin ifadesini olumlu yönde etkileyebilir. Meditasyon, yoga, düzenli egzersiz ve sağlıklı beslenme gibi uygulamalar, stres seviyelerini düşürerek, genlerimizin daha sağlıklı bir şekilde çalışmasına yardımcı olabilir. Örneğin, meditasyonun stres hormonlarını azalttığı ve gen ekspresyonunu olumlu yönde etkilediği gösterilmiştir. Sadece ruh halimizi değil, genel sağlığımızı da iyileştirebilir. Ayrıca, sosyal destek de önemli bir faktör. Ailemizle, arkadaşlarımızla kurduğumuz güçlü bağlar, stresle başa çıkmamıza yardımcı olur. Bu sosyal etkileşimler, genlerimizin ifadesini olumlu yönde etkileyebilir. Yani, yalnız hissettiğimizde, genlerimiz de bu durumu hissediyor. Sonuç olarak, stresin genlerimiz üzerindeki etkisi oldukça derin. Ancak, epigenetik bilimi sayesinde, bu durumu değiştirme şansımız var. Stres yönetimi tekniklerini hayatımıza entegre ederek, sadece ruh halimizi değil, genetik yapımızı da olumlu yönde etkileyebiliriz. Unutmayalım ki, sağlıklı bir yaşam için hem zihnimizi hem de bedenimizi korumak önemli.